Merhabalar, ben C45 Ajans'tan Kadir. Öncelikle bu video reklam değildir. Size kliniğinizde video ve fotoğraf çekimi için en optimum kombinasyonu bugün anlatacağım. Öncelikle body olarak A7 IV hem video hem fotoğraf çekebilmeniz için yeterli kapasiteyi sağlayacaktır. Ve birçok lens almaktansa bir zoom lens kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Sony 24-70, biz de çok kullanıyoruz bu lensi. Hem fotoğrafta hem videoda gerçekten iyi bir performansı var. Ondan sonra ses. Ses alacaksanız DJI Mic 2 şu an yine size kaliteli bir ses sağlayacaktır. Tabii ki bunu biraz daha geliştirmek istiyorsanız biz ajans olarak tabii ki biraz daha üzerine koyuyoruz bunların. Ne ekliyoruz? Matte box ekliyoruz. ND filtre ve polarize filtre kullanıyoruz. Monitör kullanıyoruz. Bu monitörde de bu arada Atomos'u kesinlikle tavsiye ederim. Aynı zamanda bir SSD disk takıp kayıtlarınızı buna da alabiliyorsunuz. Ve her zaman bulundurmanız gereken şey ise yedek piller. Hadi bakalım bunları bir toplayalım size. Size bahsetmeyi unuttuğum şey de ekstra hani dolgu ışıklarına ihtiyacınız olabilir. Bu C5R'ler hem RGB olarak ışık veriyor hem de renk aralığını ayarlamanızı sağlıyor. Unutmadan mikrofonumuzu da takalım. Matte Box, 24-70 lens, Atomos, Ninja, bir adet SSD disk. SSD diskte de Samsung EVO 270 kullanıyoruz. DJI Mic 2, A7 IV. Yani şu an bu kombinasyonla birçok işleminizi görebilirsiniz. Hem dış mekanda hem iç mekandaki çekimlerinizde birçok işinizi görebilirsiniz.